Merhaba arkadaşlar. Bugün Türk İslam tarihinin e, bilim adamlarından Zerkali'den bahsedeceğiz. Endülüs'te yetişen meşhur astronomi alimlerinden ismi İbrahim bin Yahya et-Tecibi en-Naktaş'tır. Zerkali diye meşhur olmuştur. bin yirmi dokuz senesinde Tute, e, Tuleytula şehrinde doğdu. Küçük yaşta ilim öğrenmeye başladı. Kısa zamanda din ve fen ilimlerini öğrenen Zerkali, astronomi ilminde söz sahibi olmuştur. Zerkali ilk defa Batlamyus'un aksine dünyanın gerçek yörünge noktasının ve hareketinin ve e, güneşin tadil merkezinin asırlık değişikliğe bağlı olduğunu keşfederek kanuna bağlamıştır. Halbuki Batlam, e, Batlamyus güneş sisteminin yörünge noktasını da e, ve tad, e, tadil merkezinin hiçbir şekilde değişmez olduğunu kabul etmişti. Güneşin yörünge noktasını on iki saniye kadar, yani doğudan batıya doğru bir değişik oldu, değişiklik olduğunu söylemiş ve düzensizlikleri ortadan kaldırmıştır. Zerkali, Tuleytula adıyla meşhur olan ilk astronomi cetvelini düzenlemiştir. Güneş, gez-, güneş, gezegenler ve diğer yıldızların hareketleriyle ilgilenen bu cetveller kısa zamanda Avrupa'nın her tarafında e, kullanılmaya başlamıştır. Ayrıca ince hesaplamalar ve düzenlerle çalışan Zerkali, dünyanın güneşe uzaklığını e, belirlemiştir. E, dört yüz ikiden daha fazla gözlem yapmıştır. Zerkali'nin hazırladığı zic, yani e, gök e, yıldızlar e, kataloğu e, bin dört yüz elli yılında birçok eksikliklerle Latince'ye tercüman edildi. Bu tercümenin bir nüshası Paris Kütüphanesi'nde bulunmaktadır. Bu zic diğer bütün ziclere esas olmuştur. Zerkali'den bahsedeceklerim bunlar arkadaşlar. İyi çalışmalar diliyorum size.